Evet, şimdi bindik bakalım abinin aracına. Bizi sağ olsun on iki manata aparacak oraya. Çamur volkanlarına. Abi bekleyeceksin değil mi abi orada?
Ha?
Geri getireceğim bize.
Ha, gətirərəm. Ha, aparar gətirər də.
Ya aparıp getireceğim. Bindik bakalım şimdi bir jip taksiye. Gidiyoruz çamur volkanlarına. Araba değiştirdik, şimdi bununla gidiyoruz.
Tek parça giderse iyi.
Ha?
Araba tek parça giderse iyi diyor.
Aynen. Bizi gözleyeceksin orada değil mi?
Hə, baxacaqsın, şəklini çəkəcəksiniz, hə.
Bekleyeceğim biz orada.
Bəkləyəcəm bəs də, hə. Şəklini çəkəcəksiniz, baxacaqsınız, on dəqiqə.
on dakika mı?
Hə, on dəqiqə, baxacaq.
on dakika çoktan çamura gireceğiz. Abi öyle demedi.
Çam... Yox, çamura girmək nədir? Çamura girmək iki saat çəkir.
Yok, o kadar iki saat çekmez.
Ay bala, ay yok.
Çamura gitmezsek olmaz.
Yox, çamura nöş girirsən ki.
He?
Ne nöş girirsən ki?
E, gel, gelmişken çamura girek ya.
Ha, vallahi girmə abi.
Ama dayıyla öyle konuştuk.
Ay bala, yok heç çamura nöş girirsən, bax.
Bak sor, öyle konuştuk araya da.
Abi, incitməyin demə abi.
on dakika diyorsun, olmaz. on dakikaya niye gidek oraya?
Ha, baxırsan, şəklini çəkirsən, pal...
Yok, internette de var canım. Niye çekilek on dakikaya?
O palçığa nöş girirsən, e?
He?
Palçığa nöş girirsən ki abi.
Kalçkan hoş.
Sen nöş...
E, tamam şeye git.
Çamura niyə görə girirsən? Bax da şəklini çək də.
E, yok, biz girmeye gidiyoruz içine.
Əşi yox, mən qayıdıram, he. Qayıdıram, onu da qayıdam.
Kaydıracaksın, indiriyor mu?
Əşi yox, o, Allah sənə kömək olsun. Çamura nöş girirsən ki. Axşam vaxtıdır, sən çamura nöş girirsən, hələ bu palçıq eləyəcəksən.
Tamam, var, havlu var, şortumuz var.
Ay ya, ay kişi gedək bax ki, şəklin çəkilin çıxaq gələk.
Olmaz. Gidek girek.
Allah sənə kömək olsun. Bu əvvəldən demir.
Allah sen de kömek olsun. Dayı öyle dedi, biz öyle konuştuk.
Əşi yox, o elə belə o Allah'a xoş gətirib sizi. On klienti var, o Ruslar.
Ya gidek, orada bir saat durmayacağız ki biz.
Yox, o Ruslar gəlir, on klienti gəlir ona görə.
Biz orada bir saat durmayacağız ki.
En azından yirmi dakika beklesin abi.
Yok ya, gideceğiz, bakacağız.
Əşi yox, o çamura, çamura nöş girir.
Bir...
Sizə çamura, abi, çamurun nə faydası var? Yalandan.
Ya boş ver, gelmişiz buraya, niye girmeyek içine? Sen de bizi hemen gösterip geri döndüreceksin abi ya.
Vallahi abi, hamı elə gedirdi, gedir baxır, şəkil çəkir, gəlir.
Olmaz öyle, olmaz.
Niyə lazımdır çamura girmək abi?
Ev internette de var, niye girmeyek ya?
E nə olsun? Üstün başın palçıq olacaq.
Boş ver, ver benim üstüm başım.
Onda on beş manat verərsiniz də.
O dayıyla öyle konuştuk.
Abi. Ya şu dayı dayı geldi yalandan düştü çıktı gitti. Dayı, dayıyla sen heç nə dan...
Yok. Vallahi onunla öyle konuştuk.
Abi sen dayıyla heç nə danışmamısın. Dayının nömrəsi var burada.
Göster.
İndi sən zəng eləyəcək.
Tamam ara o zaman.
Bu dayı sən elə belə gətirib, hep pulsuz, bəxşiş.
Sen. Dayı olmaz.
Dayı aparmıyor ki sen, sen mənlə, mən aparıram səni, sən mənlə danış.
Tamam o sen sana para verelim diye o en son bize on beş dedi zaten. on beşe dedi en son götürün de dedik olmaz.
Ama da...
Tamam on iki manata dedi oraya bırakacağım ben size dedi, onlar götürür dedi.
Götürməyən batmağa, çamura girməyə yox.
Vay çamura gitmezsek dön sen biliyorsun. O Gobustan'ın oradan Mud Volcano bu çamur volkanlarını ileri tarafa gösteriyordu. Buradaki başka mı?
O, orada çimmək olmuyor, orada xırda palçıq vulkandır, orada su vulkanı da var.
Ha.
Bu mənzərəlidir.
Burası balacı olan.
O, yaxşıdır abi.
Araba da olmasa iyi.
Orada klip çekiyorlar, klip, klip.
Klip mi çekiyorlar?
Evet. Fikir ver. Bunlar çamura girir.
Bak meşhur olacaksın, el salla YouTube'a. Biz de klip çekiyoruz.
Abi mənim vaxtım yoxdur abi. Mən dənizə adam aparmışam.
Etme da etme da. Öyle konuşmadık ama. Bir gireceğiz geleceğiz.
Abi.
Maksimum kaç dakika bekleyebilirsin abi?
Eşidirsən abi? Allaha and olsun. Dənizə, dənizə çimməyə adam aparmışam. on beş dəqiqə vaxt verə bilərəm. Heç olmasa palçığa girmiyorsun da orada çimin.
Palçığa şurada çimeriz biz.
Hə, palçığa girmiyorsun. Palçığa girsöz.
Tamam, balçık nerede?
Palçıq deyil orada.
Yukarıda.
Palçığa şəklini çəkə bilər. Deyən açacağam. Deyən açacağam. Deyən bir dəqiqə gözlə.
Bundan mı?
Hı. Palçığın şəklini çəkin orada beş dəqiqə, on dəqiqə çimin gedir.
beş on dakika çimdirme bizi dur.
Siqaretin düşdü. Abi, siqaretin düşdü.
Heh.
Salam Sənan.
Dayı nasıl hemen kandırmaya çalışıyor? Kendi bilir. <laughs> Parayı vermedik daha henüz kendisine. Hi guys. <laughs> Kaygan, kayıyor yerler.
Kil mi bu yoksa?
Kil kil. Girmiyor muyuz? Ben gireceğim.
Ben
Tut bakalım.
kadar pisliği kaldıramam. Gaz girmeden tutacağım zaten.
Şurada çimeriz ya.
Yok ya yine. Buz gibi mi?
Buz gibi lan.
Sıcak geliyor bana.
Buradan ben nasıl çıkacağım aga? Çok fena yalnız burası. Uuu, buz gibi.
Dal.
Aa, buz gibi.
Zevklidir.
Çok iyi lan.
Derin değil mi?
Değil mi? Şu an beni kaldırıyor mesela. Uuu. Bak ayaklarım yere ayağa değmiyor. Kaldırıyor beni.
Çıkıyor.
Kaldırıyor. Çamur volkanı ha?
He.
Buz gibi yalnız ha. Emin misin sen girmeyeceksin mi? Aga çok iyi. Ben burada böyle keyif yaparım ha bak. Kaldım. Çuk çuk. Çıkıyorum ya.
Sol tarafta ayak koyma yeri var. Çamur adam.
Ya buradan nasıl çıkacağım?
Heh, sürüne sürüne. Gidiyorsun aşağı. Kaysana. Yırmağa gidiyor.
Gidiyorum.
Kalacak. Eşek sakın.
Eşeğin oldun mu?
He. Evet, çamur adam mı?
Biraz daha kalsak iyiydi aslında ya. Ama iyi geldi biliyor musun?
Evet.
Buz gibi serinletti beni. Batmış mı?
Bir kısmı.
Sakalımda bir ağırlık hissediyorum.
Var.
<laughs> Kolye duruyor mu lan?
Bir
Şu gidiyordu bir ara. Kirle, bileklik.
Bileklik mi?
Bence girecektin oğlum.
Derin midir acaba?
Abi, sen bu çamura bulama. Sen tullan abi, tullan çim.
Tamam, yok yok yok.
Çamura bula, maşını bulayacaksan. Abi, açkını ver.
He? He?
Açkını ver.
Tamam o gözünü sokmam.
Çamura girme. Sen böyle de geçersen abi.
Az önce şurada yıkanıyorum. Tam çıktım. Şu basamağın oraya ayağım bir kaydı.
Abi.
Komple suyun içindeyim.
Bunlar bunlar Türktür.
Ha.
Türk.
Türkiye'den mi geldiniz? Ha, güzel. Ben de Eskişehirliyim. Ge- geziyorum böyle.
Hayırdır burası?
Öyle Azerbaycan'ı ki. He?
Göçebe.
Göçebey?
Batı.
Aa.
Bu da gezdi.
Tanımıyorum. Gezginim aha. Öyle Asya turuna çıktım. Burası ikinci durak. Buradan sonra gerçi bir ülkeye döneceğim şimdi. Türkiye'ye. Telefonum çalındı. Bir telefon alacağım.
Bak bak bak. Oğurlayabilirsin telefonu.
Ondan sonra Kazakistan.
İnşallah, inşallah.
Tekrar buradan mı yoksa diğer
Yok, tekrar buradan gemiyle geçeceğim.
Abi gel. Abi gel bak bak gedir abi.
He? Tek tek başımayım. Yok, otostopla falan geziyorum.
Batı gibi.
<laughs>
Kanalının adını soruyorlar.
Musakka.
Abi girme. Çamura girme.
Hop.
Çamura girme. Çamura.
Kurur şimdi o. Sonunda üç tane A var.
Alnında var. Abla, yine alnın yok.
Musakka.
Ay sağ ol, he, yok.
<laughs>
Abi gidelim.
Hadi gidelim.
Gel. Gel.
Aynen.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Tatiliniz güzel geçsin. İyi günler.
Abi burada, burada.
Ver onu da. Onu da ver.
He?
Onu da ver.
Evet, aldım aldım, gidiyoruz. Kurudum bile de. Uf. Ama fena düştüm ha.
Paltarlar harda paltarlar?
Paltar. Havlu.
Yok. O, o etraf.
Paltar dediğin.
Paltar da o dəqişmir sən.
Güneş batmadan ayrılıyoruz. Bakalım yetişebileceğiz mi Bakü'ye? Karanlığa kalmadan. En son suya düşmeseydim iyiydi. Su bayağı tuzlu, acı bir tadı var.
İyi düştüm ama içine. Vallahi iyi düştüm ha. Heh, çekelim.
Sen de buradan çek. Çek. Çek.
Ne ne klibi çekiyorlar?
Klip çekiyorlar, klip. Müzik klipi.
Ha.
Çek.
Azerbaycanlı mı o yoksa?
Evet, evet. Gel buradan çek.
Heh.
Azerbaycanlı, Azerbaycanlı.
Kim, ünlü biri mi o?
Rekkas, rekkas. Azerbaycanlı.
Tanıdık, tanıyor musun sen onu?
Yok. Bakü'den gelip, Bakü'den.
Ha, Bakü'den geliyor.
Evet, gelsin. Onu getireni tanıyorum, şoförü.
Hmm.
Bizim taksi şoförümüzdür. Çek bunları da çek. Çek vulkanları.
Bunların hepsi volkan ha?
Hamısı vulkandır, bəli.
Geri dönüş yoluna geçtik bakalım. Dönüyoruz şimdi. O ben düşerken kayıtta değildin değil mi sen? Eyvah.
Çamurda kayarken kaydı.
<laughs> Bize niye hep öyle rüşvet var?
Var da oğraşlar pula örgənib, paraya. Polislər də paraya örgənib.
Ben şimdi gideceğim, onu benim arkamdan salacaklar değil mi?
Bırakacaklar he. Pul alacaklar, para alacaklar. Sen elə oyla danışıydın, deyirdin telefonumu getir, şikayətimi geri götürüm də.
Bırakacaklar sonra. Dedim de telefonu satmış.
Ay Allah, var yok.
Sattığı kişi de başka birine satmış.
Pahalı telefon idi mi?
Pahalı.
Ay be. Neçə gündür abi Bakıdasınız, Azərbaycanda?
Benim bugün on üçüncü günüm.
Ee,
Şimdiye çoktan gidecektim de telefon çalınınca bir hafta kaldım öyle.
ay sağ ol. Ee.
Biz hep öyle mi yapıyor?
He.
Ne yapıyor? Bunlar hep çalıyor.
Elə o oğru, telefon oğru, yəni elə polisin adamıdır.
Öyle mi?
He.
Bunlar çalıyor, sonra bunlar yakalanınca geri bırakıyorlar.
Bəs nə? He. Para alır, bırakır. on dənə telefon pulunu artıq alır.
Ay şerefsizler ya.
Şərəfsizdirlər də, şərəfsiz.
Burada polisler de hiç iyi değil.
Polis, polislər, polislərin yaxşısı da var, şərəfsizi də var.
Var. Ben yaşlısını bilmiyorum da herkes para istiyor.
Ay sağ ol. Şərəfsizdirlər ona görə.
Burada her şey parayla be abi.
Bəli. Bu haramla toplayıblar. Bahalı maşın sürənlər var, e?
Aha.
Bu yüz min dolları bahalı maşın sürənlər hamısı haramla alıb.
Hepsi ha.
Və hepsi, bəs nə? Mən nöş ala bilməyirəm. Ən çox zulüm çəkirəm. Buna bax sudur abi, könnəyim sudur. Zulüm çəkirəm, mən nöş ala bilmirəm. Param yoxdur ona görə. Onlar amma haram yiyor, haram.
Aramıyorlar.
Rüşvət yiyor. Para alıyor, para.
Burada rüşvet yemeyen yok herhalde ha?
Rüşvət bizdə paraya deyirlər. Rüşvət verməsən, adi doktor da adama baxmıyor, həkim də adama baxmıyor.
Ha öyleymiş.
Ee,
Hekim de polis de kimse sana bakmıyor.
ay sağ ol. Biz düzgün adamıq, bax, kasıb, bu pul artıra bilmirik. Balamız üçün ekmek parasını zulümlə aparır. Niyə görə düzgünük? Haram yemirik, rüşvət almıyoruz biz. Allatmıyoruz, oğurluq eləmirik. Amma onlar rüşvət alır, haram yeyir, bahalı maşın alır, yüz min dollar, iki yüz min dolları.
Ya.
Villalar tikdirirlər, villalar.
Geldik yine Qobustan'ın çıkışına. Başladık otostopa. Buranın otostop şekli bu. Parmak kaldırmak yok. Bu yol kötü ama. Yol kötü. Şimdi Lökbatan'a kadar geldik. Buradan bir on on beş kilometre daha yol var. Şu yol ama hava biraz kararır gibi oldu, o yüzden riske atmayacağız. Direkt şuradan otobüslere dedik binelim. Onlarla gideceğiz bakalım.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş. Bekliyoruz bakalım. yüz yirmi beş. yüz yirmi beş buradan mı geçiyormuş? Otobüse bindik. Otobüsle gidiyoruz şimdi. Şununla kavga halinde otobüs. Çok yoruldum ama bugün ya. Sende de var mı bir ağırlık?
Ne?
Ağırlık var mı?
Başıma
Acayip uykum geldi benim ya.
çöktüm herhalde.
Gidiyoruz bakalım. E gidip duş almam lazım. Sonra hazırlanacağım. Yarın gidiyorum Türkiye'ye. Şeki'yi nerede yiyeceğim ben?
Şəkidə abi, pitiyi Şəkidə yiyəcəksin.
Aa, Şeki çok uzak. Buralarda bul bana.
Hem hem ucuz inşallah, hem ucuz hem güzel. En iyisi orada.
Hem güzel.
Buradan da
Şeki buradan beş altı saat değil mi?
Yırtık Pantolona, Yağmur Arat, sonra abi Musakka abimize hepsine selamlar Türkiye'ye.
Musakka ben. <laughs>
İnşallah kanalın büyür, bir milyon abone.
Eyvallah, büyüyeceğim.
İnşallah daha rahat gezersin.
Sen abonem oldun değil mi benim?
Oldum abi.
Geçen oldun. Sıra sende.
Abi adın nedir?
Musakka. Sonuna üç tane A koy.
Koyayım abi. Bu mu?
Aha bu. Geçen.
Oldum abi. Sendeyim abi.
Bir iki haftaya.
Videolarını likelayacağım.
İnşallah benim de arzum var gezmek. Kısmet olursa.
İnşallah gezersin sen de. Ama gezerken dikkat et.
Bizi unutma abi.
Aparıyorlar. Hadi görüşürüz. Nereye gidiyoruz? Sen bana fazla verdin.
Burada Merkez Lokantası diye bir yer var. Yukarıda şey var. Senin gittiğiniz Anadolu.
Anadolu'da piti piti vardı bak orada.
Çok uzak ama orada.
Değil mi? Ta bizim hostele gideceğiz. Hostelin bir on dakika ilerisinde falan. Karnımız aç. Bir şeyler yememiz lazım. Bugün dedi ki geçen bir şeyler yiyelim. Ne yiyeceğiz?
Merkeze bir soralım bakalım neler var.
Pizza mizza değil.
Yok yok.
Burger House.
Aslında haşlama tarzı böyle et yesim var benim.
O zaman Anadolu'ya götüreceksin sen bizi illa.
Gidelim.
Gidiyoruz mu?
Gidelim.
Dur bakalım şu şunlara bir soralım ya. Merhaba. Azerbaycanlı mısınız? Buralı mısınız? Yok, Arap. Arap. Arap lazım değil, eyvallah. Gittim o kadar kişi içinden araba sorduk ya.
Gidelim.
Ne bileyim, soldaki biraz buranın şeyde.
Bu burası ayrı çıkıyor. Gerçi yok, burada çıkıyor ya.
Burası bizim hostelin oraya çıkıyor.
Sen oradan yürürüz yukarı doğru. Orada fiyatlar nasıldı?
Dur. Vallahi hatırlamıyorum ki. Gaga merhaba. Piti yiyeceğiz. Nerede yiyelim?
Piti?
Piti.
Köhnə restoran lazım, restoran.
Köhne restoran ne demek? Güzel mi?
Kadimi de.
Kaliteli. Eski.
Eski eski.
Kaynana, lakuzu gibi.
Aa, İçərişəhərin içində.
Ha eski.
Yukarıda var.
Məncə də. Evet evet.
İçərişəhərin içində.
Buradan gidin içeri. Ee, şey var ya burada Papa John's var. K F C, K F C'den sola dönün.
Ha.
Sonra yukarı kalkın.
Peki Anadolu'yu biliyor musunuz?
Harda?
Şu şeyde ne taraf diye geçiyoruz?
Yukarıda şey ne tarafta?
Bir dakika bakın buradan bir.
Anadolu restoran.
Hı hı. Anadolu paklava var.
Baklava değil.
Restoran şu anda yakında bir yer yok.
Restoran yaz bakalım. Heh. Biliyor musun burayı?
Bir dakika. Çok uzakta var.
Uzak uzak.
Buradan
Tamam. Bir bakalım bize. Evet. Teşekkürler.
Sağ olun.
O zaman ne yapalım?
Şaşlık da yiyebiliriz.
Şey, şaşlık ne?
Şeyden şiş. Kuzu.
Ha.
Evet.
Bak şöyle yapalım. Bence Anadolu restoran okeydir ya.
Gidelim o zaman, hiç şey yapmayayım. bir nokta dört kilometre diyor.
Hayatım. Ha?
bir nokta dört kilometre diyor.
Piti diye dolandık, yine geldik. Şavurma yiyoruz. Gaga bir de kolalar vardı bizim.
Şavarma bunlar niye hep böyle naylon şeyde getiriyorlar acaba?
Akmaması için. Herhalde.
Şavurma. Neyse bir gömelim bakalım biz.
Çok tezat bir düzen var. Direkt söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
He. Instagram, yani sosyal medyanın çoğu, sokaklar öz silmiyor. Sallasan çarpar. Ama devlet dairesine şortla giremiyorsun.
Burada buranın yerli erkekleri şey, e, şort giymiyorlar. Hayatta giymiyorlar yani. Ve o kadar bir sıcak var ki dışarıda. Kesin kıçlarına yapışıyordur. Acayip bir tezatlık. Kimse, kızlar dışarıda dışarıda değil, kızlar hiç sigara içemez. Sigara erkek işi. Alkol aynı şekilde hep kötü gözle bakılır. Her şey okey ama <laughs> her şey okey.
Malum durum.
Her şey okey. Belli bir saatten sonra özellikle.
Malum durum.
Kesinlikle aramayın yani. Dışarıda eyvallah. Dışarıda kim varsa direkt olarak paralı asker.
Çekinmeden sorabilirsiniz yani.
Yani sormayın da. Şey kötü. Yani olay harbiden kötü. Bitmiş yani burası. Ama çok ilginç ya.
Haddinden fazla tezat. Aynı Hindistan gibi. Bilimde ve sanayide devrim yapmış adamlar. Ülkeye bakıyorum fakirlikten geçiyor.
Her yerden petrol fışkırıyor.
Burada da ahlak şeyi olarak yani aynı düzen geçerli diyebilirim gördüğüm kadarıyla.
Her yerde zaten hürmet eylemen lazım. Hürmetsiz iş hayatta dönmez. Garip bir memleket yani.